AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ depremzedelerle bir araya geldi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'daki temaslarını sürdürüyor. Milletvekili Demirbağ bu kapsamda Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından Kırklar Geçici Konaklama Merkezi'ne yerleştirilen depremzedelerle bir araya geldi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.
Milletvekili Demirbağ'ın ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getiren vatandaşlar taleplerini Zülfü Demirbağ'a iletti.
Sizin de mi orada ev yıkıldı ki?
Bizim de duvar yarılmış.
Nerede?
Cip köyünde.
Ağır hasarlı demek o belki de.
Böyle iki tarafı duvar yarılmış.
Şimdilik burada kalın bakalım herhalde.
Milletvekili Zülfü Demirbağ, geçici konaklama merkezine Kahramanmaraş depremlerinin ardından 72 ailenin yerleştirildiğini ifade etti.
Burada gerek geçen depremden, 2020 depreminden kiracılar var burada kalanlar. Bu yeni depremde de ağır hasarlı olan gerek ev sahibi gerekse kiracılardan 72 ailemiz yeni depremden gelen olmuş. 54'te eskisi ve bu hemşehrilerimizi ziyaret ettik bugün burada.